Değerli Ege'den canlı izleyicileri, Denizli'de spor programında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz HOROZKENTSPOR Kulüp Başkanı Kamil Karabuğa. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ömer abi.
Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de 2020 yılının son günlerini yaşıyoruz.
Evet, evet. Bir an önce bitsin dediğimiz bir yıl.
Evet başkanım. Başkanım 2005-2015 yılında kurulan bir kulüpsünüz. Yaklaşık 5 yıllık bir geçmişiniz var.
Hı hı.
Değerlendirir misiniz bu 5 yılda neler yaptınız HOROZKENTSPOR olarak?
HOROZKENTSPOR Kulübü'nü 2015 yılında kurduk. Kurucu başkanıyım. Hala da aktif olarak başkanlığını yapıyorum. Kuruluş amacımız bünyemizdeki yani futbola yetenekli olan kızları bir kariyer sahibi edinmek, onlara başarılı gelecek hazırlamak amacıyla kuruldu. Ki başardığımızı da zannediyorum. 2015 yılında 5 yıllık bir süre zarfında kulüp bazında 3 Türkiye şampiyonluğumuz var. Altyapılarda belki Türkiye'de hani örnek gösterebilecek kulüpler arasındayız. Milli takımlara çok sayıda oyuncu gönderdik. O 15, 17, 19, hatta en son kadın milli A milli takımına 2 tane kızımız aday kadroya çağrıldı. Yaptık. Başarılı bir ortam sağladık onlara. Onların gelişimi için işte elimizden geleni yapıyoruz.
Bu arada yetiştiğiniz oyuncular başka takımlarda gidiyor değil mi? Başkanım milli oyuncu Mesude Alayont mesela değil mi? Başka takıma gitti.
Evet, Mesude kızımız gerçekten başarılı bir kızdı. Yani o erkeklerde hani yakıştırılan futbola ona Allah vergisi bir yeteneği vardı, ekstra bir yetenekti. Zaten göz önünde olan bir kızımızdı. Şimdi onu Kocaeli Bayan Futbol Kulübü'ne gönderdik. Kendisi birinci ligde mücadele ediyor. Bu tür kızları yetiştireceğiz. İsteyen kulüpleri tabii yani bizden daha iyiyse göndereceğiz. Yani bunlar kesinlikle işte ben bu kızı yetiştirdim kimseye vermem mantığı yok. Eğer orada kızın geleceğini görüyorsak, bunu sporcumuz da istiyorsa önünü kapatmayacağız. Ama biz hala yani dediğimiz gibi bizim öncelikli amacımız kadın futboluna altyapıdan yıldız futbolcular yetiştirmek. Biz de o yönde çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet başkanım, bu seneye gelecek olursak grubunuzu lider olarak tamamladınız. Sonra bu pandemi süreci girdi ve grubunuzu lider tamamladığınız için ve iyi bir averaja sahip olduğunuz için ikinciliğe çıktınız.
Evet, evet.
Ama ikincilik bir türlü başlamadı.
Maalesef.
Pandemiden dolayı.
Kurulduğumuz yıldan beri hedefimiz olan ikinci ligi çok istiyorduk. Yine işte sezon öncesi hazırlıklar bu yönde yapıldı. Ondan sonra işte bir hoca değişikliğimiz oldu. Yani sezona da gerçekten iyi başlamıştık. Bir havada yakaladık. Ama dediğiniz gibi işte bir pandemi süreci girdi araya. Maçlar iptal edildi. Bu süre zarfında işte biz yine evden kızlarımız çalışmalarına devam etti falan. Ondan sonra TFF tarafından alınan bir kararla yani oynadığım maç puan bölü şey usulüyle en iyi 32 takım şeye çıkarıldı. Bir üst lige çıkarıldı. Biz de bunların içerisindeyiz. Dediğiniz gibi hani çok uzun zamandan beri hedefimiz olan ikinci lige çıktık ama maalesef o ligde oynamak nasip olmadı. İnşallah bekliyoruz ama bu sene de nasip olmayacak gibi. Yani şu pandemiden dolayı.
Evet. Bu sene de bayağı önceden hazırlıklara başladınız değil mi başkanım? Temmuz'da başlamıştınız yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, erken başladık hazırlıklara çünkü hani ikinci ligde oynayacağız, rakipler güçlü, maçlar kaliteli olacak. O şekilde şartlamıştık kendimizi. Çok da büyük bir istek, heves, heyecan vardı. Ama malum pandemi, önce sağlık dediler. Önce sağlık zaten. Ondan sonra bir ara verdik. Şimdi de ligin kaderini, akıbetini bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Evet, siz de tabii dört gözle hepimiz, siz de hepimizde olduğu gibi siz de liderin başlamasını bekliyorsunuz.
Tabii, tabii.
Bu pandemi süreci sizi nasıl etkiledi başkanım?
Şimdi pandemi süreci herkes olduğu gibi bizde de olumsuz etkilendik. Neden? Çünkü sporcu kızlarımız bir tempo tutturdu. Üzerine koya koya gidiyorlardı. Sonra işte pandemi girdi, antrenmanlar iptal edildi, sahalar kapatıldı, kızlar evde bireysel antrenman yapmaya başladılar ama işte ne kadar olsa da bireysel olmuyor. Yani şöyle olmuyor. Hep aynı yerde aynı hareketler yap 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 sıkılıyor. Tabii bir süre sonra onlar da olmuyor. Şimdi bilmiyorum yani koyduklarımızı geri kaybettik gibi düşünüyorum. Yani çok da istemediğimiz bir durumda ama olumsuz etkilendiğimizi düşünüyorum şu pandemiden.
Peki beklentiniz ne önümüzdeki günler için? Şimdi bölgesel amatör takımları için 31 Aralık'a kadar gün verildi ve katılıp katılmadıkları konusunda görüşleri bekleniyor. Sizinle ilgili bir gelişme var mı?
Ömer abi şimdi bizim kadın liglerini neresinden tutarsanız tutun elinizde kalıyor. Şimdi biz her şeyden önce amatör müyüz, profesyonel miyiz? Bu bile belli değil. Şimdi ASKP sorsanız bara bağlı değilsiniz. Federasyon tarafında profesyonel değilsiniz. Ne yapılmış kadın ligleri? Gelişim liglerinin departmanının yanına verilmiş. Sen kardeşim gelişim liglerine bakacaksın. İşte Boş olursan, fırsat bulursan şunları da bir bakıver falan demişler herhalde.
Fırsat bulursam.
O şekilde bir ligden bahsediyoruz. Yani kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Yani şu durumda Türkiye'de kadın futbolunun bir yere gelmesi çok zor. Şimdi başımız geçen Kadın Futbol Kulüpler Birliği yöneticisinin bir canlı yayını seyrettim. Bizden sorumlu olan, yani gelişim liglerinde görevli Sayın Oğuz Çetin ve işte Rüştü Rençber hocamız. Bunlar diyor ki kadın futboluyla alakalı bir yetkileri yok. Yani şu bardağı buradan alıp şuraya koyma yetkisi yok. Şimdi yetkisi olmayan bir insandan ne gibi şey olur ki, fayda olur ki bize? Ben sana taleplerimi ileteceğim, sen benim yetkim yok. O zaman yani yetkili birisi olun. Bizim baştan beri istediğimiz Türkiye Futbol Federasyonu'nda kadın departmanı kurulsun. Bunu gerçekten hani layıkıyla yapacak bir sürü başka spor yönetimci arkadaşlarımız var. Yani bu kesinlikle kadın futbol departmanı kurulmadan Türkiye'de kadın futbolu bir yere gelmez.
Şimdi kadın futbolunun belli bir seviyeye gelmesi için dediğiniz gibi kadın departmanı kurulması lazım.
Futbol departmanı kurulacak.
Başka ne yapılabilir başkanım? Siz bu işin içindesiniz, uzun yıllardır görev yapıyorsunuz.
Şimdi abi 5 seneden beri ben kadın futbolunun içindeyim. Yani resmiyette, tabii bunun öncesinde okul sporlarında kızımdan dolayı çok gittim geldim. Yani bir 8-9 sene bir geçmişim var. İlk girdiğim sene, yani 8-9 sene önce de kadın futbolu hala gelişecekti. Hala ümitliydiler ama şu gelinen 9 yıl sonunda diyeyim, hiç yani zerre bir arpa boyu yol alınmadı. Bunun da en büyük nedeni her şeyden önce futbol kadına yakıştırılmadı. Yani voleybolcu kadın, basketbolcu kadın. Mesela şimdi biz grup halinde bir yere deplasmana gidiyoruz. Kızları gördüler mi? Basketbolcu musunuz, voleybolcu musunuz? Şimdi futbolcu dedim, adam şöyle bir bakıyor. Neden? Yani işte ön yargı.
Ön yargı değil mi?
Futbol oynuyor, voleybol, basketbol oynayabiliyorsa bir kız futbol da oynayabilir. Tamam, belki erkekler gibi 30 metre, 40 metre şut atamaz ama 25 atar. Yani atar yani. Nizami ölçü sahalarda oynuyoruz. Şimdi diğer soruya gelecek olursak, bir kere Türkiye'de kadın futbolunun canlanması için hani profesyonel, yani Süper Lig takımlarının kadın futbol şubeleri kurulması lazım. Bu öncelik olması lazım ki o zaman işte hem piyasa marka değeri artacak kadın futbolunun, sponsor bulmak çok kolay olacak. Şimdi inanır mısınız, Türkiye'de işte belki iki tane takım var. Birisi Beşiktaş Spor Kulübü, bir de Gaziantep ALG takımı. Bu iki takım hani belki sponsorluk anlamında diğer takımlardan çok şanslılar. Ama bizim gibi takımlar işte kendi yağımızda kavruluyoruz. Ne zaman kadın futbolu Türkiye'de bir yere geldi, biz de o zaman bir şeyler daha iyisini yapmaya çalışacağız.
Yani bu büyük takımlar dediğimiz Takımlar eğer kadın takımı kurarsa sürükleyici oluyorlar. Daha çok ilgi görüyor ve
Tabii tabii, aynen. Aynen.
belki Türkiye Futbol Federasyonu da o zaman daha farklı bir şekilde bakmaya başlayacak buna.
Mecbur bakacak.
Mecbur bakacak ve dediğiniz gibi daha ileri bir safhaya geçecek.
Yani şimdi Türkiye'de kadın futbolu federasyon tarafından mecburiyetten oynatılıyor. Yani oynatılmış olmak için oynatılıyor. UEFA'nın belki bir diretmesi olmasa inanır mısınız oynanmayacak. Yani futbol şubesi kapatılsın kadar gelecek yani. Ben hani artık hiç ümidim kalmadı dese aslında çok ümitsiz bir insan değilim ama bu konuda gerçekten ümidim kalmadı deseniz olacak yani. Çünkü 9 seneden beri bir de bunun önceleri de var. Yani ben şimdi 9 senedir bu işin içindeyim ama bunun evveliyatında 15-20 senelik yönetici abilerimiz var. Ondan duyduğum şeyler de öyle. Yani kadın futbolu gelişecek, gelişecek, gelişecek ama insan bir 15-20 yıldan beri hiçbir gelişmez yani. Hiçbir şey olmaz.
Bunun nedeni, baştaki nedeni olarak Türkiye Futbol Federasyonu bakış açısı olarak görüyorsunuz.
Tabii Türkiye futbol kesinlikle, kesinlikle. Yani bunu tamam biz kulüpler varız. Yani kadın futbolunda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ama lütfen yani bizi destek verecek olan, bu ligi geliştirecek olan da Türkiye Futbol Federasyonu. Şimdi Nihat Özdemir Başkanımız ilk yönetime göreve geldiği zaman kadın futbol ligleriyle alakalı çok iyi şeyler söyledi. Yani zannettik ki insanlar gerçekten biraz farklı bakıyor, bir şeyler olacak ama olmadı. Şimdi en basit bir malzeme da yardım yapacaklar işte lig, takım kulüplere. Üçüncü liglerden başlasın. Hani onlar biraz daha imkanları dar falan diye şey yaptık. Şimdi 3 aydan beri bir federasyon malzeme yardımı yapamaz mı ya? Ya bu işte kadın futboluna verdiği değerin yani küçük bir göstergesi.
Peki başkanım, Denizli'ye büyük başarılar yaşattınız, Denizli'nin gururu oldunuz, milli oyuncularınız var, Türkiye şampiyonlukları yaşattınız alt yaş gruplarında. Denizli'de yeterince desteği görüyor musunuz vatandaşlarda ve diğer yerel yönetimlerden?
Valla Ömer abi işte benim kadar sen de biliyorsun bu soruyu defalarca sen sordun, ben cevap verdim. Yani başarılarımızı ben biliyorum. İşte bir de sizin gibi 3-5 arkadaşımız biliyor. İnanır mısınız ya biz belediyeden hasbelkader işte bir ulaşım desteği aldık. Onu da işte çok büyük bir yardım gibi görüyoruz. Gerçekten de çok büyük bir yardım. Ama maalesef şey yok ya. Denizli'den ya biz kendimizi tanıtamadık. O yönde bir sıkıntımız var diyeceğim ama o da yok. Şimdi 5 yılda 3 Türkiye şampiyonluğundan bahsediyoruz. Yani milli takıma çok en fazla futbolcu gönderen kulüplerden bir tanesiyiz. Şimdi düşünün yani bir yanlış hatırlamıyorsam Bosna'da milli takımımız U17 milli takımı bir maça çıkıyor. İlk 11'in 5 tanesi Horozkentspor'dan. Düşünebiliyor musunuz böyle bir yani?
Büyük bir gurur bu Denizli için değil mi başkanım?
Ama işte kim biliyor? Ben biliyorum. Sen biliyorsun. Başka yok. Anlatamıyoruz.
Anladın mı? Yani işte gidiyorsun bir mülki amirinin yanına ya da bir işte ne bileyim bir yardım istemeye. Şey yok. Tamam mavi boncuk dağıtıyorlar orada. Sıkıntı yok. Arkanızdayız, yanınızdayız. Aferin, maşallah, inşallah. Ama olmuyor. Yani bir yere kadar. Tamam ben bu işi girerken kimseye de sormadım. Ben böyle bir takım kuracağım, bana yardım eder misiniz demedim. Ama kurulmuş bir takım var. Mütevazı yapmaya gerek yok. Başarılı da bir takım var.
Başarılı.
Yani şimdi bu takım desteklenmeyecek de çok şey ya, sıkıntılı yani, destek konusunda sıkıntılıyız.
Peki zaten bu sponsorluk kanunu buna el veriyor. Yani bu takımların hem kendi şirketlerin veya işte kuruluşların tanıtımı yapılacak. Değil mi başkanım?
Evet.
Hem de size destek olmuş olacaklar. Denizli'yi tanıtıyorsunuz. Gittiğiniz zaman orada Denizli'nin takımı diyor, HOROZKENTSPOR diyor. Bu şekilde oluyor. Neden destek olmuyor insanlar?
Ya bilmiyorum işte, tamamen bakış açısı diyeceğim herhalde Ömer abi ya. Şimdi bir örnek vereyim, yani şu A belediyesi, B belediyesi olarak kullanmıştım da mesela voleybol takımları var. Ya bizim inanır mısın ya biz bunları teklif ettik. Yani çok büyük afaki rakamlarımız da yok. Ha, 80-100 bin lirayla bu kulüp bir sezonu çok rahat çıkarır. Federasyondan hani çok da olmasa bir dönüşü var. Ya işte atıyorum 100 bin lira paranın 40 bin lirası 50 bin lirası federasyondan gelse, 50 bin lirasını yine biz sağdan soldan bulmaya çalışsak, siz de biraz destek olsanız hani şu takımı bir belediye bünyesine alsak diye çok böyle istekte bulunduk. Ama işte ya kadın futbolu olduğu için mi diyeceğim, o da değildir. Yani mesela şimdi bir belediye voleybol takımını niye bünyesine alır? Ya başarı olmak için ya da ne bileyim işte ismini duyurmak için.
Başarılı.
Böyle bir şey varsa başarıysa başarı var. Temsil anlamında ligler oynanıyor. Türkiye'nin her yerine gidip geliyoruz. Yani çok rahat alınabilecek, yani belki bize göre hani rahat diyoruz ama belediye tarafında ya da X bir firma tarafında getirisi olmadığını düşünülüyor. Onu da bilmiyorum. Yani biz destek ve sponsor konusunda çok şeyiz.
Sıkıntısınız.
Sıkıntılıyız abi.
Peki ileriye dönük planlarınız var. Şimdi maddi yapıya önem veriyorsunuz.
Ya şimdi hani parayla saadet olmaz diyor ama maalesef bizim de para şart abi. Şimdi ben bu kızlarda işte başarıdan bahsediyoruz. Gerçekten sağ olsunlar, hepsini çok çok teşekkür ediyorum. 5 kuruş menfaatleri olmadan geliyorlar. İşte maçlarını yapıyorlar. İşte çeşitli başarılar kazandık. Ne oldu? Benim ekstra bir maddi anlamda bir kazancım yok. Kızların da yok. Biz onlara bir gelecek futbol üzerinden işte bir ne bileyim beden eğitimi öğretmeni falan o tür yerlere yerleştirdiğimiz zaman bu bize yetiyor. Şimdi gelecek bakar destek olursa ben verirsem, yani sporcularımı ben yardım edersem bu iş daha çok sahiplenilecek. Başarı belki şimdi biz ikinci ligde çok uzun süre kalacağımızı zannetmiyorum. İnşallah hani ligler oynanır, kaldığımız yerden devam ederiz. Ya birinci lig, şimdi hedefimiz ben gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne gidip Orada ülkemin başarılı temsil etmek benim şu anda yani kadın futbol kulübü açısından en büyük hedefim.
Peki bu hedefe ulaşmak için belli bir maddiyat gerekiyor, yönetim gerekiyor, destek gerekiyor. Siz yönetme bildiğim kadarıyla o kadar güçlü. <laughs>
Yönetimde kağıt üzerinde bayağı kalabalığız.
Evet.
<laughs> Ama işte ekonomik gücü olarak abilerimiz de var.
Ekonomik gücü olarak.
Ama çok da hani bu işi biliyorsunuz. Başkan yardımcım Abdülbaki abi var sağ olsun gecesini gündüzünü katıyor. Sonradan aramıza katıldı ama gerçekten çok sahiplendi. Hani Allah ondan bin kere razı olsun. Kulübün bazen belki bir iki sezon gerçekten maddi anlamda yükünü çekti. Ama diğer türlü şeyimiz yok ya, desteğimiz yok ya. Bugün Denizli'de çok hani isim vermeyeceğim zaten de büyük bir tekstil firmasının bir tanesine gittik. Ya şimdi insan hakikaten kırılıyor, rencide oluyor ya. Ben size para değil akıl veririm diyor. Ya şimdi ya akıl veren çok hani.
Ya tekstil yöneticisinin futbol takımı yönetimiyle ilgili akıl vermesi nasıl oluyor başkanım?
Vallahi bilmiyorum işte şimdi bu arkadaşımız aynı zamanda Denizlispor'da yöneticilik de yapmış, yöneticide de bulunmuş.
Yani o konusu değil.
Hani işte insan zaten giderken bu insan bizim halimizden anlar mantığıyla gidiyorsun.
Evet.
Ama işte yok. Yok abi anlatamıyoruz kendimizi ya. Kadın futbol deyince gerçekten hani ama lafta şey yok yani sıkıntı yok. Kadınlar işte baş tacımız, işte biz elimizden geleni yaparız ederiz.
İcraat.
Ama bütün konuşulanlar konuştuğumuz ortamda kalıyor. Onun yanında yok yani.
Peki başkanım 2020'nin son günlerini yaşıyoruz. Yeni yılla ilgili dilekleriniz?
Valla 2020 yılı bize her şeyden önce sağlığın çok önemli olduğunu hatırlattı. Yani ne kadar paran da olsa, pulun da olsa sağlığın olmadıktan sonra hiçbir şey yapamıyorsun. Hele şu küçücük virüs işte ölüm var, defnedemiyorsun. En yakın hastanede gidip göremiyorsun. Öncelikle 2021 yılından beklentimiz sağlık, mutluluk, huzur. Yani artık şu sıkıcı günleri yani rahatsız edici, insanlar alışık olmadı şu günden bir kurtulalım. Gerçi 2021 hani herkes şimdi bekliyor 2020 bitince 2021'de acaba her şey gülistan olacak ama yok öyle bir şey.
Bir.
Tabii biz dediğim gibi 2021 yılı sağlık, mutluluk getirsin ülkemize, şehrimize, tüm dünyaya.
Evet başkanım, değil mi? Eskisi gibi böyle rahat spor yapalım, koşalım, sevinelim, eğlenelim, golleri sevinelim birlikte.
Tabii canım. Ya hiçbir şeyin tadı kalmadı Ömer abi ya.
Evet.
Hiçbir şey. Yani herkes birbirine affedersin böyle vebalı gözüyle bakıyor acaba.
Evet, çok anormal bir süreçten geçiyoruz başkanım.
Ya yani.
Peki başkanım, programımızın sonuna geldik. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Valla bizi bu imkanı sağladığınız için teşekkür ederim. Zaten siz de olmasanız bizi gören duyan da yok da işte belki işte sesimizi duyarlar. Yani Denizli gerçekten şu takıma sahip çıksın ya. Başarılı bir takım.
Bunu fazlasıyla hak ediyorsunuz başkanım.
Kesinlikle ya abi.
O kadar başarınız var, milli oyuncunuz var.
Kesinlikle. Yani
Milli takımın yarısı sizin oyunculardan çıktı. Sizin dediğiniz gibi Bosna'daki hazırlık maçında.
diyorum abi şimdi iki tane A milli takımla kız göndermişiz ya. Hani başarı ise başarı var yani ama işte destek anlamında çok sıkıntılıyız. İnşallah 2021 ile beraber bizi de gören olur. Biz de hedeflere doğru ulaşırız.
Evet başkanım, 2021 yılında size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun abi.
Evet, Ege'den Canlı'nın değerli izleyicileri, Denizli Spor Programı'nın sonuna geldik. Bir başka konukla görüşmek üzere. Hoşçakalın.